Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size fıstıklı irmik helvası tarifiyle geldim. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Fıstıklı irmik helvası için malzemelerim: 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 1 su bardağı irmik kullanıyorum arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı dolusu tepeleme margarin kullanıyorum. Ama tabii ki de siz isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Öncelikle ılık sütümü 1 su bardağı şekerin içerisinde eritiyorum ve helvamı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet, helvamı kavurmaya başlıyorum arkadaşlar. Tencerenin içerisine margarini ve sıvı yağ ekledim ve üzerine 1 su bardağı dolusu irmiği de ekleyip kısık ateşte kavurmaya başlıyorum. Helvayı kavururken mutlaka ocağın başından ayrılmayalım arkadaşlar. Sürekli karıştırmamız gerekiyor. Bu kısmı biraz sabır istiyor. İrmiğin rengi dönene kadar kavuruyorum. Evet, birebir ölçülerde yaptığımız helvalar gerçekten çok güzel, tam kıvamında oluyor arkadaşlar. Evet, irmiğin rengi biraz döndükten sonra sütünü ekliyorum arkadaşlar. Ben fıstıklı yapacağım için çok renginin kahverengiye dönmesine gerek yok. Ama siz sade yapacaksanız mutlaka irmiğin renginin kahverengiye dönene kadar kavurmanızı tavsiye ederim. Evet, helvanın sütünü, şekerini de ekledikten sonra toz antep fıstığını da ekliyorum arkadaşlar. Ve tekrar 1-2 karıştırıyorum. Ben sütlü yaptım ama süt yerine 1 su bardağı su da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, toz antep fıstığını da ekledikten sonra 1-2 karıştırıp kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Kısık ateşte 1-2 dakika kaynamasını bekliyorum. Evet, 1-2 dakika kaynattıktan sonra karıştırıyorum ve ocağımın altını kapatıyorum arkadaşlar. Ve helvamı demlenmeye bırakıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi yapımı gerçekten çok kolay. Evet, ara ara kapağını açıp 1-2 defa karıştıralım arkadaşlar. Tam kıvama gelmesi için.
Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, helva yaparken güzel kıvamlı bir sonuç alabilmemiz için bu işlem önemli arkadaşlar. Demlenme aşamasında sürekli kapağını açıp ara ara karıştırıp tekrar kapağını kapatıp o şekilde soğumaya bırakalım. Evet, fıstıklı irmik helvası bu şekilde servise hazır arkadaşlar. Sizlere de fikir olsun diye bu şekilde sunum yaptım ve yanına dondurma inanılmaz yakışıyor arkadaşlar. Tam kıvamında irmik helvası nasıl yapılır elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde kalıplara koyup, isterseniz bir borcama koyup ters çevirip bu şekilde dilimleyip de servis yapabilirsiniz. Evet, yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.